Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Ali Kenanoğlu. Buyurunuz Sayın Kenanoğlu.
Sayın Başkan, Sayın Vekiller, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Rekabetin korunması hakkındaki kanunda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin ikinci bölümü üzerine söz aldım. Tabii yapacağım konuşma birinci bölüm üzerine yapmış olduğum konuşmanın devamı anlamındadır, onun niteliktedir. Bunu ifade etmek isterim. 4054 sayılı rekabetin korunması hakkındaki kanunun değiştirilmesine yönelik yapılan çalışmalar uzun süredir gündemdeydi. Bu kapsamda öncelikli olarak 2008 yılından itibaren süregelen çalışmanın ürünü olarak 2014 yılında rekabetin korunması hakkında değişiklik tasarısı, kamuya açık bir şekilde çeşitli sektörlerde faaliyet gösteren teşebbüs birlikleriyle hukukçu ve akademisyenlerin görüşlerine sunulmuş ancak uzun süre yürütülen bu çalışmalardan bir sonuç elde edilememiştir. Yeni hazırlanan ve sunulan kanun teklifinin rekabet hukuku sisteminde esaslı değişikliklere yol açacak unsurları ihtiva ettiği görülmektedir. Bunlar arasında kurulun münhasır görülen muafiyet yetkisinin mahkemelere de verilmesi, taahhüt ve uzlaşma müesseselerinin mevzuata kazandırılması, kurumun yerinde inceleme yetkisinin genişletilmesi ve yapısal tedbirler alınmasına imkan verilmesi, birleşme ve devralma işlemlerinin kontrolünde hakim durum testinin terk edilip rekabetin önemli ölçüde sınırlandırılması gibi bir takım önemli değişikliklerden söz edilebilir. Öte yandan de minimis, uzlaşma ve taahhüt gibi yeni kavramlar ilk defa rekabet hukukuna girmektedir. Ayrıca kısmi de olsa AB mevzuat ve uygulamalarına uyumun benimsendiği söylenmektedir. AB ile uyumu amaçlanırken öncelikle AB ülkelerinin çoğulcu yönetim anlayışı gözden kaçırılmış, buna karşın idari otoritenin yetkileri arttırılmıştır. Böyle olduğu için de savunma tarafını koruyacak hükümlere yer verilmemiştir. Öte yandan yasa teklifinin mevzuattaki birçok belirsizliği netleştirmeye çalıştığı söylense de belirsizlik içeren birçok hükmün hukuki belirlilik ve güvence sağlayacak şekilde olmadığını görebiliyoruz. Getirilen bu kanun teklifiyle rekabet kurumuna şirket sahiplerinin mülkiyetlerine dek uzanan yapısal tedbirler alma konusunda geniş yetkiler verilmektedir. Kurum, şirketlerin belirli faaliyetlerini veya ortaklık paylarını da ya da mal varlıklarını devretmelerini emredebilecektir. Teklifte bu yönteme davranışsal tedbirlerin işe yaramaması halinde ihlalle orantılı olarak başvurulabileceği belirtilse de bu değişikliğin AB mevzuatına uyumla hiçbir bağlantısının olmadığı açık bir şekilde ortadadır. Yasa teklifine teşebbüsler açısından oldukça önemli olan yapısal tedbirlerle ilgili olarak bir takım hükümlerin eklendiği görülmektedir.
Bir faaliyetin mal varlığının veya ortaklık hisselerinin devri gibi yapısal tedbirler ekonomik hayatta çok ciddi değişiklikler ortaya çıkabilecek niteliktedir. Temel hak ve özgürlükler üzerinde bu kadar ciddi etki yaratabilecek böylesi bir yetkinin yargı kararı olmaksızın bağımsızlığını yitirmiş bir idari makama verilmesi endişe uyandırıcıdır. Gerçi yani yargıda da bağımsız olduğunu, yani yargı da bağımsızlığını kaybetmiş durumda bir anlamıyla. Bunu da söyleyebiliriz burada. Bu bağlamda yasa teklifinin anayasaya uygun olup olmadığı da tartışılması gereken konuların başında gelmektedir. Öte yandan böylesi geniş yetkiler rekabet kurumu gibi kurumların gerçekten katılımcı bir biçimde kamusal çıkarları savunan güvenilir kurumlar olması halinde anlamlı ve kabul edilebilir olabilir. Ülkemizdeki durum dikkate alındığında bu yetkilerin küçük bir azınlığın çıkarını sağlamak için kullanılacağı açıktır. Rekabet kurumunu antitrust bir mekanizma olmaktan daha fazla uzaklaştıran, aksine mali alanda tek adam otoritesini sağlamaya çalışan bu yasa teklifine karşı olduğumuzu ifade etmek isterim. Bu kanun teklifiyle teşebbüslere muafiyet verme yetkisi rekabet kurulundan alınıyor. AB hukukunda da yer alan bir biçimde teşebbüslerin kendilerine bırakılıyor. Bu ise istemeleri halinde mahkemelerden bu yönde karar çıkarabilecekleri anlamına gelmektedir. Peki bizde böyle yetkin ihtisas sahibi mahkemeler var mı? Olmadığını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla çok kolay muafiyet alınabilir veya yanlış kararlar çıkarılabilir. Böylesine teknik analizi gerektiren bir hususta bu yetkinin kuruldan alınmasının sakıncaları daha ilk baştan teklifin ruhunu yansıtmaktadır. Birleşme ve devralma işlemlerinde rekabetin önemli ölçüde azaltılması testine geçilerek AB rekabet hukukuna bir paralellik yaratılmaya çalışılmıştır. Özelliği yitirmiş bir rekabet kurumunun değerlendirme ve takdir yetkisinin genişletilmesi hükümlerinin ellerinin şirket birleşme ve satın alma konusunda da etkili olacağı endişesi doğuracağı açıktır. Diğer taraftan belirli bir faaliyetin veya ortaklık hisselerinin devri gibi yapısal tedbirler ekonomik hayatta özellikle kişilerin temel hak ve özgürlüklerinde çok ciddi değişiklikler ortaya çıkarabilecek nitelikte tedbirlerdir. Bu kadar önemli temel hak ve özgürlükler üzerinde bu kadar ciddi etkileri olması muhtemel kararların bir idari makam tarafından alınmasına yargı kararı olmadan karar vermeden önce anayasal açıdan da konunun tartışılması gerekir. Nitekim 4054 sayılı kanunun 9. maddesinde getirilecek bu değişiklik açıkça anayasanın 12, 13, 35, 48 ve 167. maddeleriyle çelişmektedir.
Bir başka maddede ise kurulun teşebbüs faaliyetlerini incelerken her türlü veri ve belgelerinin incelenebileceğinden söz ediliyor. Değişikliğin bu hali şirketlere ve üçüncü şahıslara ait her türlü verinin dolaşıma açılması riskini ortaya çıkarmaktadır. Özellikle hukuki güvenlik konusunda boşluk bulması suistimale açık bir anlam oluşturmaktadır. Rekabet kurumuna böylesine kapsamlı bir yetki verirken hem kişisel veriler hem de ticari sırlar için ilave güvencelerin sağlanması, usul ve esaslarının belirsizliği yol açmayacak şekilde ayrıntılı bir şekilde belirlenmesi gerekmektedir. Kurulun özelliğini yitirdiğini söylemiştik. Tek adam rejimine geçildikten sonra öngörülen bu değişiklikler kurul üyelerinin tamamının Cumhurbaşkanı tarafından atandığı ve daha da önemlisi görevlerinden alınabildiği bir durumla karşı karşıyayız. Rekabet ortamını düzenlemekte görevli bir üst kurulun siyasi otoriteden bağımsız hareket edebilme yetkisini kaybedeceği, teşebbüsler arası uyuşmazlık halinde siyasi baskı hissiyatı ile siyasi otoriteden yana tercih kullanabileceği riski taşıyacağı ortadadır. Bu durum mali anlamda da tek adam otoritesini güçlendirmektedir. Bu düzenlemeyle rekabet kurumunun yeni sisteme uyumlu olmasının hedeflendiği açıktır. Ancak yapılan teknik düzenlemelerin ötesinde kurumun ruhuna zarar verecek bir boyuta taşımıştır. Her an görevden alınma tehlikesiyle karşı karşıya olan bir kurul üyesinin nasıl kararlar alacağı maalesef tartışmaya açık hale getirilmiştir. Bu teklif ile rekabet kurumunun özerk olarak hareket etmesi ve karar alabilmesine dair temel dayanaklar ortadan kaldırılmaktadır. Kurumun tipik bir kamu kurumu niteliğine dönüştürülmek istenmektedir. Böylece kurumun kuruluş felsefesi ortadan kaldırılmış olacaktır. İktidar biziz, her yeri biz belirleriz, her alanı da biz yönetiriz anlayışının artık okul aile birliklerine kadar sirayet ettiğini hepimiz kendi mahallelerimizden iyi biliyoruz. Yani bir okulun yardımlaşma kurumu olan okul aile birliklerini dahi iktidarın müdahalesiyle kendilerine yakın olan insanlar tarafından yönetilmesini sağlayacak bir takım düzenlemeler ve müdahalelerin yapıldığını çok iyi biliyoruz. Bütün bu koşullar altında bir rekabetten bahsetmek, ticari hayatına olumlu bir katkıdan bahsetmek mümkün değildir. Bunu sağlayabilmek için özellikle bu kurumun özelliğini sağlayabilecek bir takım yasal değişiklikler ve düzenlemeler oluşturulması gerekiyor. Esasında rekabet kanununda bir değişiklik yapılacaksa, bu kurumun düzenlemesinde bir değişiklik yapılacaksa öncelikle bu kurumun özelliğini sağlayabilecek değişiklikler yapılması gerekirdi.
Yani bu anlamıyla bu yasanın rekabet kurulunun sermayenin ve piyasaların hayrına bir iş olmadığını belirtmek isterim. Bu kurum mali alanda otoriterleşmeyi sağlamaktadır. Bu kanun rekabet kurulunun tek adam rejimine uyumlu hale getirilmesine yönelik bir kanun değişikliğidir. 2011 ve 2012 yılında KHK ile Rekabet Kurumu yönetsel anlamda özelliği kaybettirilmiştir. Şimdi de bu kanunla yapısal olarak da özelliği kaybettirilmektedir. Yani Rekabet Kurumu bizden önceki hatiplerinde belirtildiği gibi artık bir kurum, yani rekabeti ifade eden bir kurum olmaktan çıkıp Cumhurbaşkanı'nın emir ve talimatlarıyla hareket eden bir kurum haline dönüşmüştür. Söyleyeceklerimiz bundan ibaret. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.